Şimdi delikanlı, senden dün akşam biz böyle ayaküstü bir tanıştık ama Zeynep biraz bayıldığı için pek konuşamadık da. Bu gece senden birbirimizi daha iyi ve daha yakından tanıyacağız.
Zeynep'e sormaya fırsatım olmadı ama madem buradasınız, o zaman size sorayım. O gece neden o kadar gergindiniz?
Ay neden olacak Adalet Hanımcığım? Oğuz denen o artist yüzündendir. Haberi duyunca bunlar çifte kumrular tartışmışlardır.
Doğru ablacığım, yani ben haberi görünce tabii biraz ayarım kaydı.
Vallahi Firuş ilişkiler deyince de senin yorumların üzerine yok.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben haberi görünce sinirim tepeme çıktı. Tansiyonum çıktı ya resmen. Ya benim biricik torunumun o zibidiyle ne işi olur dedim kendime. <laughs> Ama sonradan öğrendim ki meğer Zeynep o zibidiye bir ders vermeye çalışıyormuş. Tabii biraz çocuksu bir yerden oldu ama olsun. <laughs> Ama neyse ki bak sizin aranız çok iyi maşallah. Maşallah maşallah çok iyisiniz.
Tabii dedeciğim. Civan Mert her konuda bana çok güvenir.
Tabii ben Zeynep'e bayağı güvenirim.
Hingeli mutlaka tatmalısın Civan Mert Bey evladım.
Ver ver.
Bizim Sivas'ın mantısıdır bu. Civan Parem kendi elleriyle yaptı.
Civan Parem?
<laughs> Bilmiyorsun tabii sen. Civan bizim Zeynep'in göbek adı. Firuze ablası taktı ona daha bebekken bu adı.
Ha öyle mi? Ben bilmiyordum yani, Zeynep bahsetmemişti.
Evet hakikaten biz bunu nasıl atladık Zeynep ya?
Bir tek Firuze ona civanparem der de onun için hatırlamadınız.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi ben de şaşkınım şu an.
Yüce Rabbimin hikmeti işte. Birinin adı, diğerinin göbek adı. Siz var ya, siz birbiriniz için yaratılmışsınız.
Tamam. Tamam.
Kadere bak.
Tamam. Hadi. Yemeğimizi yedik, sohbetimizi ettik. Değil mi? Şimdi söyle bakalım bana. Önümüzdeki on yıl içinde kendini nerede görüyorsun?
Bilmem. Yani iş nerede ben orada.
Aa, evladım, insan planlı olmalı değil mi? İş güç başka türlü yürümez. Hem erkek dediğin önünü görecek değil mi? Planlı programlı olacak ki ailesine, eşine, yuvasına, çoluğuna, çocuğuna sahip çıkabilsin. Değil mi? Bu işler başka türlü yürümez. Olur mu öyle şey? Olmaz değil mi?
Yani ben iş konusunda pek plan program yapmam. Ama ailem konusunda hassasımdır. Yani bir dediklerini iki etmem ve sevgimi de yeterince gösteririm.
Güzel.
Bu arada sizin galeriniz vardı değil mi Civan Mert Bey?
Yok. Ben valeyim.
Buyur. Na, nasıl yani?
<laughs> Dedeciğim şaka yapıyor. Şaka yapıyor Civan Mert, öyle komik çocuktur. Şey, e, Civan Mert küçükken vale olmak istiyormuş. Galerideki bütün arabalarla da o ilgilendiği için işte öyle şaka yapıyor.
Ha.
Vale diyor kendine.
Ha.
Tabii tabii. Küçükken de mesela ben şef olmak istiyordum. Sonra patiser açtım.
E ne var yani? <laughs> Zeynep de küçükken itfaiyeci olmak istiyordu. <laughs>
<laughs> O çırpı bacaklarıyla nasıl tırmanacaksın artık?
Ha, öyle orada. <laughs> Neyse. Evet söyle bakalım delikanlı. Galerin nerede? Bir gün seni ziyaret etmek isterim. Ben şu arabayı da yenilemek istiyorum zaten. Müşterin de olurum. Ha? <laughs> Ee, söylesene oğlum. Nerede galerin?
Ya müsaadenizle annem arıyor benim. Bunu açmam lazım.
Tabii tabii buyur.
Dedeciğim ben de bir lavaboya gidiyorum hemen.
Ha?
Lavaboya.
Bundan çok bana.
Tam birazını ye.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne bu galeri meselesi?
Ay unuttum sana söylemeyi. Dedem senin mesleğini sorunca işte Suzi'nin de boşluğuna gelmiş, heyecanlanmış. Galerici deyivermiş.
Ya bu kız niye sürekli yalan söylüyor? Niye sürekli atıp tutuyor?
Ay ne var canım sen de Allah Allah, kızın boşluğuna gelmiş diyorum işte, söyleyivermiş, ağzından kaçmış, ne yapsın? İdare et bizi biraz.
Ay size bir şey söyleyeyim mi? Çok tuhaf vallahi, hiç normal değil, hiç.
Ne Adalet ablacığım?
E canım bir soru sorduğumuzda cevap dahi vermiyor. Kık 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 yapıyor. Yani sorduğumuz soru çok mu zordu Yusuf Beyciğim Allah aşkına?
Adalet haklı ya. Yani çocuk hiçbir şeye cevap veremedi, konuşamadı ya.
Yusuf amcacığım sizi görünce heyecanlanmıştır.
Olur mu böyle heyecanlanmak ya? Adam kendi galerisinin yerini söyleyemedi ya.
Öyle demeyin Yusuf amcacığım, olur. Mesela ben de Suzi'nin annesinin karşısında aynen böyleyim. İnanır mısınız? Bakın bırakın konuşmayı. Bir kere benim tuvaletim geldi. Onu bile söyleyemedim.
Ay Olcay abartma istersen ya.
Geldi ama.
Tamam tamam. Neyse şimdi çıkar kokusu bir yerden.
Dedeciğim.
Ha canım.
Civan Mert'in annesi rahatsızlanmış. Hastaneye kaldırmışlar.
Aa, ne diyorsun sen kızım? Mühim bir şey yoktur inşallah.
İşte gidip bakacak.
Yani kusura bakmayın, biraz aceleyle kalkmış gibi oldum ama gitmem lazım.
Böyle şeyin kusuru mu olur evladım? O zaman Zeynep de gelsin. Olcay oğlum kalkın. Beraber gidin, yalnız bırakmayın çocuğu Allah aşkına. Hadi canım. Hadi.
Hadi.
Hatta ben de geleyim.
Yo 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 otur dedeciğim.
Ama arayayım bir şey lazım olursa hemen gelirim ben, tamam mı?
Tabii tamam dedeciğim. Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar tekrar.
İyi akşamlar canım.
Hadi oğlum geçmiş olsun.
Teşekkürler.